Biz bu duvara alçı çektik. Alçıpan burası. Bunun üzerine direkt boya vurulmaz. Bunun üzerine ilk önce Polisan'ın Polizon astar su gibi. Bakın. Bakın su gibi. Bu gibi. Bu şekilde. Bunu bu şekilde geçeceksiniz. Yaklaşık altı saat ya da bir gün kalırsa daha sağlıklı olur. Yoksa bunu vurmazsanız ne mi olur? Şöyle göstereyim. Şimdi gelin. Gel bana. Şimdi gel buraya. Burası zımpara yapılmış duvar. Şimdi buraya elimi sürdüğüm zaman böyle komple toz. Bakın temiz. Komple toz. Bunun üzerine boya vurulduğu zaman bir yerden kalkmaya başladığı zaman boya komple kabarır. Yani şurada vurulacak polizon bir ustanın en fazla sabah başlasa komple bir daire öğlene kadar komple polizonu vurur. Mesela şurada bir polizon tamirat yaptığımız yer var. Alçı tamiratı. Bakın elim temiz şu anda. Mesela elim temiz. Bakın yok. Bak. Buraya astar vurdum. Yok. Buraya vuracağız ve tamiri de basit. Boyacı arkadaşlar, İş yaptıracak olan arkadaşlar mutlaka alçının üzerine polizon astarı vurdursun. Söyleyeceklerim bu kadar. Saygılar.